Yalçın Ustam dün görüştüğümüz abiyle beraber dedi ki önce bir çizim yapın. Burası dükkan olduğunu düşündüğümüz yer. Arkadaş da orada çekimlere başladı. Yürüyüş modeli tarif edildiği gibi alan taramayı da tarif edildiği şekilde tuttuğunu düşünüyoruz. Yani ona sen karar verirsin ustam. Yani hafif göz kararıyla anlaşılıyor yani burada bir şey oldu. Bulunduğumuz bölge itibariyle burada dedektörle arama yaptığımızda burada işlenmiş ham demir maddesi falan bulunuyor. Onlardan da etkilenmediği belli oluyor makinenin yani alan taramanın. Dünkü tavsiyelerden sonra hatanın bizde olduğunun kanaatine vardık en azından. Altına da testimizi yaptık. Altında da net dönüşü sağladı. Ben de doğruca altın üstüne giderken şu anda alan tarama tutan arkadaş da altının olduğu taşın üzerinde etrafında çevirdi. Yuvarlak daireler yani halka şeklinde çevirdi. Yani doğrudan altının üzerine gitmedi yani.